Match. Let's go.
Evet arkadaşlar, şu an kütüphane modundayız ve arkadaşlarımız Mete ile Furkan'la beraberiz ve bakalım nasıl bir e, oyun sergileyeceğiz, hep beraber görelim. Çok heyecanlı. Devam ediyoruz. Haydi bakalım, let's go.
Bunlar ne?
Expired!
Evet, güzel. Ah.
Pusma işte, pusma pusma.
Target down!
Arkadaş ne pusucu bir takım çıktı bu da.
<laughs> Aynen.
İkiniz mi? Orada biri yok. Bak.
Cover me! Reloading!
Güzel.
Cover me! Killing spree for the blue team!
Çok iyisin be. Mete süperdin.
Reloading! Kill!
Güzel. İşte biz buyuz be. Helal. Ah be.
Is over, and the blue team is in the lead.
Kalkan var yedi saniyelik mi? beş saniyelik mi? üç saniyelik galiba. Arbalet çok sıkıntı ya. Onu nasıl öldüreceğim? Tabancaya geçtik.
Nice shot! Clear!
Güzel.
Vurma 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 vurma. Gel buraya.
Çok iyi.
Helal abi. Arkadan vuruyor.
Güzel. Ah be, arkadan geldi.
İyi alıyorsun abi.
İyi be, biraz kendimize geldik değil mi son zaman?
Oo manyak.
Tabii onu göremedik. <laughs>
Dur bir tane alayım dur. Ha nasıl ölmüyorsun? Heh. Ay. Tavalıdan uzak durun, kendinizi öldürtmeyin tavalıya sakın.
Aa.
O vurursa birini kazanıyor.
Bana vurdu. <laughs>
Ah be.
Heh, başladı.
Manyak ekibi geliyor.
Hadi bakalım. Biz son anda biraz açıldık az önce de. Tavaya yemeseydik iyiydi. Evet arkadaşlar, bir kütüphane oyununa yine karşınızdayız. Yine Mete yanımda. Evet bakalım bu sefer neler yapacağız hep beraber görelim. Haydi bakalım, oyuna girdik arkadaşlar. Haydi let's go. Hop, aldım bir tanesini, güzel. Yukarıdakini aldık.
Nice. Vektöre bir.
Ah be, iki kişilerdi. İki kişilerdi.
Killing spree for the red team! Enemies ahead!
O.
Adam çok şanslı ya.
Arkadalar, o boşluktalar.
Ah be.
Enemies ahead! Clear!
Güzel.
Target down! Killing spree for the blue team!
Adamlar pusmuş ya. Bir yere pusmuş.
Yok çok pusucu. Şu takımlar pusucu.
Pusmuş, oradan hep vuruyorlar.
Enemies ahead!
Bak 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 arkadan gelmiş ya. Bende de pusuculuk taktikleri var ha. Yerim. La. Bu adam on altı olmuş.
I got supplies.
Enemies ahead.
Adam tabancayı geçince işi zorlaştı tabii.
Ah be. Dördü de üçü de aşağıdamış.
Hayır.
Tavaya mı geçtiler?
Tavalı. Tavalıdan uzak durun.
Tamam, öldürdüm onu.
Yakaladım.
Güzel.
Target down!
Güzel.
Kar doksan sekizi geleceğim, güzel soru.
<clears throat>
Hayır, dürbün açma. Dürbün açma, dürbün açma.
Enemies ahead.
Hadi lan. Ya oha, arkalama.
Cover me! Enemies ahead.
Bir numara alırsam.
Clear!
Ah, aldım. Mini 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 mini.
Dead!
Güzel.
Oluyor ya.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Hayır. Ah.
Aga be.
Kar vardı elimde, tavayla geldi üstüme ya.
O çok kötü.
Kar da biliyorsun hep sürekli pompalıyor ya. Olsun, yine fena değildik. Güzeldi, güzeldi, güzeldi.
Ee, güzeldi güzeldi.
Evet arkadaşlar, muhteşem bir oyundu. Ben çok zevk aldım. Buradan abonelerime çok teşekkür ediyorum. Mete ile Furkan'a arkadaşlar. Burada da videonun sonuna geliyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.